Gitme benden, gitme benden, gitme benden, gitme benden.
Ya, ya yapmayın ya. Bir tane daha.
Oğlum millet gelecek, millet köylü gelecek.
Ay burada da var.
Bitti.
Yapmayın oğlum ya.
Köylü gelecek ya.
Dostum bunun ama artık bunun şakası bitti amına koydunuz ya.
Malzemeyi bitirmek için yaptık.
Malzemeyi
Şarkının sonunu bekledik. Şarkının sonu gelmiyor amına koyayım.
Merhaba chat. Merhaba.
Bunlar çok az geri git.
Haydi bismillah.
Hadi.
Tamam mı? Bereyi çıkartmam da yeter. Tamam hadi gidiyorum ben. Yeter sikerim sizi.
Hayır yiyeceğim onu, yemen lazım. Ye ye ye.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Niye benim mesajı okumuyorsun abla? Piçlik abla. Şerefsizlik. Ben böyle bakıyorum. Diyorum bunun mesajını, bu isimli mesajı okumayayım ben. Neden? E piçlik falan öyle yapıyorum yani.
Can Bey ya.
Ben bak benim kaderimde ne var?
Yarrak var.
Abi sikerim böyle hayatı amına koyayım ya.
Ee, Sayın K F F M dinleyenleri, tekrardan radyonuzda ben Kadir. Ee, tam ofisten çıkıyordum ki hatta biri var dediler. Geri geldim, mikrofon başındayım. Ee, hattımızda Niyazi Küçük var.
Sessiz ol.
Tekrardan. Niyazi Küçük.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Niyazi Küçük.
Değil adam.
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Delireceğim. Delireceğim Allah'ım.
Ve gece yatağına gireceği sırada İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyup avuçlarını üfler ve elleriyle bütün vücudunu sıvazlardı. Bunu nereden biliyorsunuz? O kadar yıldan sonra bunun gelmesi de mesela zor baba. Bu bilginin doğru arkadaşlar, doğru. <laughs> Doğru, doğru. Vallahi doğru. Yemin ediyorum doğru bu. Bu bilgi doğru baba. Devam edelim.
Aha. Dört kişi Eray'ın arkasından beş saniye. Eray attım sana. Blokluyorum Alp'i. Sür sür sür. Hepsini blokluyorum. Eray blokluyorum. Eray sür.
Oğlum koşmayın lan hata lütfen lan.
Kanka Hobbit'in full yanındayım. Oh. Ya o, o yüzden.
Eray yoruldun artık. At şunu bana.
<laughs>
Bekle bekle.
İleri vur, ileri vur, ileri vur.
Vuracağım, dur dur bir dur.
Reis Bey arkasında.
Spike
Amına sikerim.
Reis hala burada.
Bir düşman kaldı.
Amına sikerim.
Nerede?
Size bakıyordur kanka, şuradan size bakıyordur.
Bilmiyorum.
Araba iyi kaçıyor da kanka, bunlar da hep yakalıyor amına koyayım.
Onlar
sen, sen nereden geldin? O nereden geldi?
Uçtu oğlum, o izledim ben, yayın solda açık.
Oğlum o nereden geldi?
Katleterek yaprakları katlederek giriyoruz. Ananı sikim senin ben.
Sucuklu yüz seksen dört yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun canım.
Teşekkür ederim abi bu arada.
<laughs> Tamam canım. Kendine iyi bak. Bay bay, görüşürüz. Evet, sesin kötü ama şu an iyi. Şu an iyi. <laughs> Tamam. Ördek. Ördek motu atıyor. Hadi görüşürüz.
Arda'nın Arda'nın bana açsana abi.
Tamam.
Adam eni üç dedi. Adam eni üç dedi. Adam eni üç dedi. Oğlum ben orospu çocuğu muyum ya? Ya oğlum sabahtan beri sekize basmıyor muyum amına kodumun oyununda? Ben niye göremiyorum bu çarları ya?
Tamam sakin. Tamam tamam.
Mal orospu çocukları bütün gün dolandırıcı, ne kadar hırsız dolandırıcı, beyin özürlü, I Q'su düşük yayıncı varsa onları izliyorlar. Onlar şu an büyük ihtimalle yayında değiller. Rammus elli üç, işte Punky, Elwind falan. O yüzden buraya salça oldu bu mal orospu evlatları.
Ben ne alaka amına koyayım peki? Abi adam kinlenmiş. Bir de bana kinler diyordu. Hafif bir kin havuzunda doluluk tespit ettim abi. Ama anla ki ben o yüzden bu dramaya mramaya girmeyelim bence. Siktir edelim. Çünkü izlenme lazım olabilir. O yüzden abi adam sağa sola üç tane birden aynı anda combo yapmış yani. Rammus, Punky, ben. Ben ne alaka? Bir de niye sövülüyoruz durup dururken, anladın mı? Durup dururken sövülmüşüz abi.
Abi izlenme düşüşüyle nefret oranı artıyor işte Kaan'ım. Gel fleximizi atalım.
Sözleşmelerin yenilenmesi için izlenme lazım. Ya böyle küfür edilmesi hoş olmamış ama belki biraz izleyicisine katkıda bulunmuştur abi.
Bağımlıyım abicim ben. Ben kahveye bağımlıyım. Bir bağımlı olduğum şey kahve var. Ona da bağımlı olayım bir zahmet. Sigaram yok, alkolüm yok, kötü bir özelliğim yok. Çıttırı bıttırı yok, vırrık cırrık yok. Bir insana karşı bağımlılığımız yok. Tek bağımlılığım var, o da bir siz, bir kahve.
Vay amına koyayım, canlı bulduk ilk canlıyı.
Oğlum bu bu arada önemli bir an ha.
Önemli.
Kutlayalım.
Onu yiyelim abi.
Bir şey değil mi? Aynı şey diyecektim.
E oğlum ya. Ah, siktir.
Bence nasıl kutlayalım.
Öldürdüler.
Dayı Hatun beni emretmişsiniz.
Ne? Seni mi emrettik?
Otobotlar.
Decepticonlar.
Gel. Allah Allah. Aptal ya. Yürü de fuck you dickhead. Fucking mug.
Because we don't care about you.
Amına kodum çocuğu nasıl anlaşalım ya böyle?
O, o köprüden hep beraber geçemeyiz. Yavaş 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 yavaş. Yavaş gelme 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 düdük. Allah! Allah!
Vallahi bu, bu çocuk eşek ya.
Çünkü ilk maplerde biraz daha şeydin.
Bu ne yayını? Küfür
Normal benim yayın. Tabii tabii rahat rahat.
Orospu çocuğu ağzıma verdi.
Dur oğlum böyle direkt target. Direkt en ağır küfürle başladı ya.
Ne diyeceğim?
Tabii ki.
Bir ricada bulunabilir miyim?
Tabii ki.
Bir tane espri yapsın ya.
Ha.
Bir tane gülek ya.
Hadi hadi ya.
Saçma sapan konuş.
Hadi lan gülek ya.
Ya şöyle mesela. Stand-up'ını mesela kafanda planladın ya. İlk beş dakikasını bir yapsana.
Ya Efe böyle bir aptallık yapılır mı? Böyle bir şeye bile bile el sıkışmam sence?
O zaman Ali Ço.
Ali Ço. Ali Ço. Ali Ço. Ali Ço.
Bana şu hareketi yapma bak kafam Yaptırmayın oğlum vallahi billahi ya.
Bayılıyorum ya. Müthiş, müthiş.
Hayır.
iki üç kere ısırabilmem için.
Hayır.
Biz cezamızı çekeriz kardeş.
Ne geldi? Ne? Bakayım koklat mı? Koklat mı koklat? Köpek maması bu, köpek maması.
Ben de diyorum bu kuzgundan küçüklere gelmiyor.
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Eğimimi toparladım biraz. Eğimimi toparladım biraz. Eğimimi toparladım biraz.
Demek siz işte siz böyle karaktersizsiniz. Ben burada diyorum ki fanatik değilim eskisi gibi diyorum. Siz gelip burada yok Fenerbahçe forması yok Gat- Ulan bir insanın değerini bir insanın şeyin içinde taşıdığı şey belirler. Benim içimde bunun içinde ben varım lan bir kere. Bunun içinde ben varım bir kere.
Tabii efendim.
İşte orası.
Es var mı lan?
Üç orası üç. Cypher arkada, main de Cypher.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Ultim de var ki. Ultim var zaten.
Oy popini bitirsin ya.
Nice oğlum ha. Güzel.
Helal lan.
Kedi burada olmadığı için. Öldüm mü? <laughs> Nasıl lan?
Helal oğlum. İki ile öldü.
Lan bu round'u alırsınız ya. İhtimal dışı. Ay altında lan! Bu kişi de önünde lan! Önünde amına koyayım. Koptum kanka. Ananı sikeyim adam önünde kanka. Vurdum ileri.
Kanka. Kanka ne oldu şuna vur bak. Kanka bay bayılacağım. Kanka.
Vurdum vurdum vurdum.
Onunu.
Eray hatırladı. Eray hatırladı. Bir şeyler farkında. Bir şeyler hatırladı. Sercan, Sercan bir şey. Barış bir şey.
Kanalı üzerim boş mu?
Üzerim yer var.
Ne ne aldık mesaj amına koyayım?
Geliyorum seninle.
Yani burada burada buraya düşen insanları aslında yaşayan yerliler.
Aa! Yemek, yemek at, yemek at, yemek at, yemek at. Oh, tamam.
Bunu yaşanacağını o kadar iyi biliyordum ki.
Oğlum bir gittim geldim biliyor musun?
Metin iki. Şehir bir.
Yakın mı? Oğlum demirci mi? Kanka Allah için ben oynamıyorum.
Metin iki. Ne oğlum? Oğlum Metin iki demirci amına koyayım. Market, demirci, depo kanka, depoyu da ama ama depoyu da biraz böyle bir şişirttim anladın mı? Kilolu diyor adam amına koyayım. Depoyu da yazdım oraya, belli ettim kardeşim. Allah Allah ya. Anlarsınız dedim kanka, kolun bak terini siliyor. Demirci terini siliyor.
Ne demiş? Biri kalp malp bir şeyler atıyor.
Dıcan Eldorna.
Ha. O Dıcan Mücan da çok Ebonivon Mebonivon çok yani görüyoruz burada. Yakında yani bir şeyler olacak. Bir sürü değişik değişik isimler. Garip garip.
Dalga geçiyor bu arada.
Evet evet.
Yani biliyor olayları zaten, şu an erkeklik tavsiyesi geldi salağın.
İnsanda Soraka iki var ve niye kimse bilmiyor? Bir insanda neden Soraka iki olur? Yani herhangi oyunun bir aşamasında bütün board'un bir level'ken hiç hayatınızda Soraka ikiniz oldu mu? Olduysa hatalı oynuyorsunuzdur. Yani öyle dümdüz para kaybı ya. Ve o aptal Soraka iki yüzünden Aska!
Yanarak öl. Yanarak öl. Ya iki canı kaldı, iki canı, iki.
Chat dediğiniz yere de bakıyorum.
Aa! Aa! Oh!
Beyler destek! Beyler! Beyler! Öldüm. No way!
Bebeler not var mı not? Yazık işte, çocuklar bile terk etmiş gitmiş köyü. Hem de çok çocukluymuş bu aile. En büyük sıkıntıyı da bunlar. Aa! Aa!
Kanka bir dakika.
Oyunun anası sikildi kanka. N T lan. Terbiyesiz adam. Senin var ya yani amına koyayım.
Pislik bir gameplay'e döndü, anladın mı?
Bir daha bu çocuğa round bilmeden anti dersen Eren seni gelir İstanbul'da
Evet, evet, Kanka, evet.
Amına kodumun çocuğu, yarrağım seni.
Burada çatır çatır sikerim seni, tamam mı?
Geçtik burada. Ee, Navi yenilmez olduğunu ve kazanabileceğini zannediyor ama unuttukları bir şey var. Efe İlteber! Let's go! Buradan da Bulut'la Mehmetcan'a selam söylüyorum. Forza B B L!
Ben özledim galiba seni, o yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme acıdan bu sözlerim, karşımda görsem.
Ben özledim galiba seni, o yüzden bu kadar sitemlerim.
Sen üzülme acıdan bu sözlerim karşımda görsem.
Anne bitti.